Doktor Bey, çok şükür sayenizde.
Nasılsınız? Bugün sizi evinize gönderelim.
İnşallah.
Gitmeden önce bir yaralarınızı kontrol edelim isterseniz.
Tamam.
Evet. Evet. Yaklaşık 7 sene önce bir meme kanseri operasyonu geçirmiş, takipte olan bir hasta. Takip süresi içerisinde karaciğerinde bir metastaz saptanmış. Tıbbi tedavi ile kontrol edilmeye çalışılmış. Ancak hastanemizin onkoloji konseyinde hasta önümüze getirildiğinde bu kitlenin çıkarılıp çıkarılmayacağı konusunda karar birliğine vardık. Ben çıkarılabileceğini düşündüm. Ve hastamızı ona göre hazırladık. Aynı zamanda hastamızın safra kesesinde de taşı vardı. Bu operasyonun ikisini beraber gerçekleştirme kararını aldık ve hastamızı yatırdık. Ameliyat sırasında önce safra kesesini çıkardık. Daha sonra karaciğerdeki metastatik lezyonu gördük. Bunun laparoskopik olarak da kapalı olarak çıkarılabileceği kanaatine ulaştığımız için laparoskopik olarak işlemi gerçekleştirdik. Sorunsuz bir şekilde de kitlemizi çıkardık. Hastamızı Perşembe günü ameliyat ettik. Bugün dördüncü günü. Genel sağlık durumu da gayet iyi görünüyor. Kapalı olması hastalarımız için tabii ki çok önemli bir avantaj. Hastanede kalış süresini azaltmakta. Aynı zamanda insizyon olmadığı için, yani bir kesisi olmadığı için ameliyat sonrası ağrıları da gayet az olarak oluşmakta. Kanser tedavi edilebilen bir hastalıktır. Aslında takiplerle, tarama programlarıyla da önlenebilen bir hastalıktır beraberinde. Kanser yani ameliyatını olup tamam artık iş bitti dememek lazım. Takiplerini düzenli olarak yapmak lazım ki bu hastamızda da takip sırasında saptanan bir lezyondu. Yine cerrahi olarak kendisine yardımcı olabildik.
Devamlı 6 ayda bir kontrole geliyorum. Tahlillerde bu çıktı ortaya. Yardımcı oldular sağ olsun. Ondan da kurtardılar beni. Mutluyum, huzurluyum. Çok teşekkür ediyorum. O kontroller sırasında çıktı.
Önemli bir şey değil mi kontrol yaptırmak da kanserde?
Tabii, tabii muhakkak ki. Onları atlamıyoruz.
Dersiniz. Bir hafta sonra sizi poliklinikte kontrole bekliyorum.
Randevu alıp mı almadan mı?
Randevu alıp gelelim lütfen.
Tamam.